Merhaba arkadaşlar. Ee, şu an mağazadayım ve size bu derz arasını göstermek istiyorum. Kendi e, gözlerinizle görün lütfen. Az bir miktar e, şu kısma döküyorum. Gerçekten ürünlerimiz çok güzel. Elimize falan dokunmuyor. Sadece kendi işini yapıyor. Bir iki saniye bekliyorum. Hatta elimle dokunuyorum bakın. Bakın nasıl çıkarıyor. Çok güçlü ürünler. Gerçekten Huncalife harika bir şirket. Evet, siliyorum. İşte. Görüyorsunuz arkadaşlar. İşte her şey ortada. Görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel.